Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Borusan'ı inceleyeceğiz. Borusan Boru'da son durum ne? Yükseliş devam eder mi? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissemizin son fiyat hareketlerine baktığımızda düşüş sonrası toparlanmasının ardından kademeli yükselişlerin devam ettiğini görüyoruz. Hisse Cuma günü de yüzde üçe yakın bir artışla beş yüz altmış dokuz seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Hissede genel görüntü zaten pozitif. Daha önce birçok kez anlatmıştık. Kanalı takip edenler hatırlayacaktır. Düşüşler olsa bile burada veya buradaki geri çekilme olsa bile şuradaki kırılım sonrası dedik ki artık bir yükseliş trendi başladı. Bu yükseliş trendinde daha yüksek tepeler yaparak hisse trendini devam ettirecektir. Ta ki bu trend terse dönene kadar. Burada nasıl ki dedik ki uzun süre hisse işte bin kırk üç seviyesine çıkmış. iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında bir düşüş hareketi başlatıyor. Bu düşüş hareketini iki bin yirmi beş yılının Haziran ayına kadar sürdürüyor. iki yüz doksan dokuz seviyesine kadar geriliyor ve kırılım geliyor. Artık kırılım geldikten sonra trend bitiyor arkadaşlar. Trend bitince de tersi yönde, yani bu düşüşse ters yönünde bir yükseliş trendi başladığından dolayı buradan pozisyona giren arkadaşlar, orta ve uzun vade tutmak isteyen arkadaşlar pozisyonu korusun. Artık bir yükseliş trendi başladığını söylemiştik ki bu arada da iyi bilançolar geldi, iyi iş anlaşmaları geldi. Aslında orta ve uzun vade tutacak arkadaşlara güzel bir örnek olmuş oluyor. Mesela kısa vadeci alsatçısınız, kısa vadede trade ediyorsanız kırılım sonrası bile alsanız yukarı yönlü dirençlerde satsanız yüzde yirmi beş yüzde otuzluk bir kar marjı elde etmiş oluyorsunuz. O yüzden teknik analiz takip ederken kendi vade durumunuzu belirlemeniz çok önemli. Buradan aldığınız mesela kırılım sonrası aldığınız yine hisse güzel bir çıkış yaptı. İyi bir kar getirir, sattınız. Ama şurada görüyorsunuz yine yüzde kırkın üstünde kar. Tekrar düşüş oluyor, düzeltme. Nasıl olsa bir yükseliş trendindeyiz. Her geri çekilme alım fırsatı. Burada derin bir düzeltme, kırılım geliyor, yine yükseliş. Aynı şekilde kırılım geliyor, yine yükseliş. Tipik bir yükseliş trendi. Mavi kanalı zaten net bir şekilde görüyorsunuz. Dipler yükseliyor arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bakın bu sefer dip burada olmuş. Bir kademe daha çıkmış. Dip burada olmuş. Bu dipler yukarı yönü devam ettiği sürece sorun yok. Tepelerde daha yüksek en tepeler yaptığı sürece sorun yok. Yine aynı şekilde son fiyatlamalarında ise güzel iki tane mum atmış. Yükseliş trendi devam ediyor. Burada düşüş olsa bile, geri çekilme olsa bile anlık fiyattan almak tabii ki de risk. Bu anlık fiyattan alıp kısa vadede altı yüz bir, özellikle altı yüz birin geçilmesiyle birlikte altı yüz seksen üç, yedi yüz seksen yedi seviyesini orta vadede takip edebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu alttan alanlarla sonradan trene katılanların karı tabii ki de aynı olmayacaktır. O yüzden al sat yapacağım, kısa vadede tutacağım derseniz isteyen düzeltme bekler.
Özellikle düşüşlerde beş yüz, şunu tam rakam söyleyeyim arkadaşlar, beş yüz yirmi yedi dört yüz seksen yedi güzel destek noktaları. Burada daha önce gördüğünüz gibi bir düzeltme hareketi yaşanırsa bu iki bölgeden alıp trende katılabilirsiniz. Anlık fiyattan da alıp alsat yapıp trade edebilirsiniz. Hisse zaten burada güzel bir mum atmış. Özellikle kısa vadede beş yüz elli dokuz, en yüksek beş yüz yetmiş üçü görmüş, bir miktar satış olmuş ama beş yüz elli beş beş yüz elli dokuz arası gelirse alıp kısa vadede yine yukarı yönlü fiyatlamaları beş yüz yetmiş üç seviyesinden satabilir. Direnç seviyesi geçirirse bekleyip altı yüz bir seviyesinden de satış yapabilirsiniz. Buradan hiç risk almayayım derseniz de tabii ki de düzeltme beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle düzeltmede alırsanız iyi olur. Burada aynı şekilde bir trend hareketi oluşursa, özellikle trend çizgisine doğru dört yüz seksen yedi dört yüz seksen altı seviyesinde düşüş olursa burada trende katılıp burada yine stop loss'lu işleme trende katılıp kırılımla birlikte yukarı yönlü fiyatlamalarda satabilirsiniz. Ama genel görüntü pozitif. Buralardan daha önce işleme giren arkadaşlar pozisyonu koruyabilir. Şu anda trendde herhangi bir bozulma olmadığından dolayı düşüşler olsa bile şurada görüyorsunuz yine kısa vadeli düşüşler yaşanıyor. Geri çekilme oluyor ama çok kuvvetli satışlar olmadığından dolayı zigzag şeklinde yukarı yönlü fiyatlamaların yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini görüyoruz. Kısada altı yüz bir direnci var. Hisse daha önce bu bölgeyi geçememiş, satış oluşmuştu. Burada da iyi bir getiri sunmuş. Buralardan belki bir miktar kar realizasyonu gelebilir ama yine her zamanki gibi yükseliş trendi olduğu için çok derin düşüşler görmeyiz arkadaşlar. yüzde onluk, yüzde on beşlik geri çekilmeler gayet makul. altı yüz bir üstü pozitif. Özellikle bu bölgelerden alıp orta ve uzun vadeni tutmayı düşünen arkadaşlar altı yüz bir seviyesinin üstünde pozisyonunu koruyabilir. Bu bizi ilk etapta yedi yüz iki, devamında da yedi yüz seksen dört seviyesine götürecektir. Buradan alım yapıp yapmamak size kalmış ama stop loss'u da tabii ki de işleme girebilirsiniz veya yine kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Genel görüntü pozitif, trendde bir bozulma yok. Yükseliş hareketi kaldığı yerden devam ediyor. Yine söylüyorum, düşüşler olsa bile daha önceki örneklerde gördüğünüz gibi yükseliş trendinde olduğumuzdan dolayı trend çizgisine kadar geri çekilme olsa bile, işte dört yüz seksen yedi dört yüz seksen altıya kadar olsa bile burası kırılmadığı sürece yükseliş hareketi devam ediyor. Hatta çok negatif bir fiyatlama oldu diyelim. dört yüz kırk bir dört yüz kırk iki seviyesine Borusan düşerse mesela bu alım fırsatıdır arkadaşlar. Çok olumsuz bir senaryo ise buradan <coughs> pardon bir satış baskısı oluştu. dört yüz kırk bire geldi diyelim. O zaman bu yine alım fırsatı olur. Borusan için buralar artık ucuz seviyeler olarak diye düşünebilirsiniz. Borusan'da son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.